ससुराल सिमर का, सिमर का।
Laddu nasıl yapılır? <laughs> Benim yaptığım gibi laddu yapmak kolay değildir. Sadece malzemeleri karıştırdın ve hazır mı oldular? Onu sevgiyle yapmalısın ve yüreğini içine dökmelisin. Ve sihirli dokunuşumu nasıl başaracaksın? Tamam peki. Madem ısrar ediyorsun, sana anlatacağım. Tamam. Bir kalem ve kağıt al ve yazmaya başla. Evet, kalem ve kağıdı bulmam mı lazım? Bekleyeyim mi?
Halacığım, daha ne kadar konuşacaksın?
Tamam. Evet. Tamam bir dakika. Tamam. Sen onları bul. Sonra beni ara, tamam mı? Ne? Ne oldu? Telefonun için hiç bu kadar heyecanlanmazdın. Ne oluyor bu arada?
Halacığım, bugün sizin zamanınızdan bir şarkı izliyordum.
Ne? Hangi şarkı?
Bu sevgilim uzaklara uçtu gitti, bana oradan telefon etti. Onu nasıl özlemişim meğer. <laughs> Abla, eniştemin seni arayacağını işaret ettiğini gördüm.
Rolly, kes sesini.
Bekleyin, dinleyin. Rolly, biliyor musun? Ben de eski bir şarkıyı hatırladım. Sevgilim beni arıyor, kalbim hızla çarpıyor. Daran dan dan daran dan daran danan danan. Telefon çalıyor, ona sor. Eğer kalem kağıt aldıysa Laddu'nun tarifini anlatacağım.
Alo?
Alo. Benim Prem.
Evet enişte. Merhaba.
Rolly, lütfen benden de Prem'e güzel bir merhaba de.
Enişte, halam da selam söylüyor.
Simar orada mı acaba?
Hala.
Evet enişte.
Simar orada değil mi?
O burada.
Alo?
Evet enişte, söyle bana.
Rolly, ben Simar'la konuşmak istiyorum.
Neden enişte? Neden benimle konuşmuyorsun? Beni sevmiyor musun yoksa?
Hayır tabii ki. Öyle bir şey yok. Çok tatlısın sen. Tamam, söyle bana. Benimle ne konuşmak istiyorsun bakalım?
Sana şeyi sormak istedim. Delhi'de yağmur yağıyor mu?
Yağmur mu? Hayır. Burada yağmur yağmıyor.
Biliyor musun? Burada yağmur yağıyor ama güneş de var. Yani yağmurda ıslanırsın, sonra hemen güneşte kurursun.
Tamam. Olur bazen.
Aa, enişte, şimdi kapatacağım. Hoşça kal.
Hayır, sakın dinle beni.
Ay, abla bırak ben konuşayım, çok eğlenceli. Evet enişte.
Rolly, yeter artık. Bırak da konuşsunlar, telefonu ona ver. Ver hadi. Hadi gidelim biz. Onunla huzur içinde konuşun.
Alo?
Tanrı'ya şükür. En azından seninle konuşabildim. Alo? Oradasın değil mi?
Evet. Buradayım.
O zaman bir şey söyle.
Ne söyleyeyim?
Herhangi bir şey. Tamam, şuradan başlayalım. Mesela sevdiğin şeyler neler?
Önce sen söyle. Sen nelerden hoşlanırsın? En sevdiğin yemek nedir? En sevdiğin renk hangisi peki?
Evet. Tamam. Ne demek istiyorsun?
Demek istediğim başka nelerden hoşlanırsın? En sevdiğin renk hangisi?
Mavi.
Ne oldu? Neden öyle susu verdin?
Tamam. Seni sonra arayacağım.
Peki tamam.
Prem, Simar ne dedi?
Ciddi misiniz? Size neden ne dediğini anlatayım ki?
Öyle mi?
Gördünüz mü? Artık biz ona yabancıyız.
Bu dünyada hiçbir şey sizi benden uzaklaştıramaz. Tamam. Ben ne dediğini size söyleyeceğim.
Aa evet, hadi anlat.
Simar diyordu ki, bunu size söylemeli miyim?
Evet lütfen.
Evet, Simar diyordu ki, o kadar iyi yengelermişsiniz ki, huzur içinde konuşmamıza izin verirmişsiniz.
Hı hı.
Ve gülüşmelerinizle beni utandırmayacakmışsınız.
Demek öyle. Böyle mi söylüyordu?
Evet, öyle söylüyordu.
Ufaklık, çok yaramaz oldun.
Mina, buna inanamıyorum. Simar çok hızlı büyüdü ve yakında evlenecek. Ve biz de kayınpeder ve kayınvalide olacağız. Ama söylemem lazım. Hiç de sen öyle kayınvalideye benzemiyorsun. Sadece seni ilk defa gördüğüm gibi görünüyorsun.
<laughs> Yine başladı.
Haksız mıyım? <laughs>
Saçma sapan konuşuyorsun. Bak şimdi gülüyorsun. Ama öğleden sonra ne oldu? Endişeli görünüyordun.
Evet, tabii ki endişelendim Mina. Simar Prem'den hoşlanmazsa diye. Bu kıyafet veya bir oyuncak satın almak gibi değil. Bu onların hayatlarının en önemli olayı. Bazen düşünüyorum da zaman çok çabuk geçiyor, değil mi? Simar daha düne kadar çok küçük bir çocuktu. Oyuncak bebeklerini evlendirirdi ama şimdi kendisi evleniyor bak. Mina, söyle bana. Bana gerçeği söyle. Sen ne hissetmiştin ben seninle evlenmek istediğim zaman? Bana gerçeği söyle.
<laughs> Ben de tıpkı diğer kızlar gibi çok gergindim.
Hmm.
Hayat arkadaşım nasıl olacak derdim.
Korktun mu?
<laughs> Hayır, sadece fotoğrafını görmeyi çok istemiştim gerçekten.
<laughs> Hmm.
O zamanlar biraz farklıydı. Ama tıpkı ailemizin bizi evlendirdiği gibi biz de Simar'ı evlendiriyoruz canım. Ve Prem'in onu mutlu edeceğini umut ediyorum.
Değil mi? Sonuçta Mina, Simar'ımız diğerlerinden farklı. Çocuklarımızın her zaman iyi huylu ve yetenekli olmalarını istedim. Ve Simar sadece iyi, terbiyeli ve yetenekli değil, aynı zamanda çok da olgun. Simar'a inancım tam. O benim gururum. Ben gidip onu göreceğim. Birazdan gelirim.
Baba?
Ha, uykunu böldüm kızım.
Hayır babacığım. Ben sadece uzanıyordum.
Sana bir şey sormak istiyordum. Sana sormadan, senin fikrini almadan hayatının en büyük kararını aldım kızım. Canım söyle bana. Bu evlilikten gerçekten mutlu musun?
Evet baba. Çok mutluyum. Ben sana ve anneme körü körüne güveniyorum. Ve ayrıca sizin alacağınız herhangi bir karar benim için yanlış olamaz baba.
Teşekkür ederim.
Simar, sen bana gurur verdin. Seninle gurur duydum. Artık hazırlıklar konusunda dikkatli olmamız gerekiyor. Yani şimdiden hazırlıklara başlamamız gerekecek. Her şey iyi olmak zorunda. Senin evlendikten sonra buradan ayrıldığın ana dek. Ve evet, bir şey istersen asla tereddüt etme kızım. Hemen satın al.
Tamam.
Bak kızım, alışverişe şimdi başlayın. Daha sonra hiçbir sorun istemiyorum, anladın mı? İyi geceler canım.
İyi geceler baba.
Aa, fena değil. Kardeşim lütfen şunu aç.
Tabii efendim.
Hah, bakayım. Bu çok güzel bir renk değil mi? Simar bunun içinde çok güzel görünecek.
Evet, bu güzel. Abla, kırmızı renk yeni geline çok yakışıyor.
Başka bir şey göster.
Buna ne dersiniz?
En sevdiğin renk hangisi?
Mavi.
Abi, lütfen bunu göster.
Bunu mu istediniz?
Onun yanındaki.
Yoksa bu mu?
Evet. Bu çok güzel bir sarı. Bunu alabilir miyim?
Simar, mavi mi aldın sen? Maviden nefret edersin sen bu arada.
Hala benim artık zevklerim değişti. Bence bunu denemeliyim. Güzel görünecek.
Ama abla, hatırladın mı anne? Ablama mavi renk bir sarı almıştın. Ve onu denememişti bile.
Zevkinin neden değiştiğini anladım ben bu arada. <laughs> Kardeşim bir kenara koy sen şunu.
Tamam, bunu bir kenara bırakabilirsiniz.
Ve diğeri de mavi olsun. Ne düşünüyorsunuz?
Nasıl görünüyorum? <laughs> Ama bunu nasıl sorabilirim ki? Umarım Prem bunu beğenir.
Bu sarinin içinde çok güzel görünüyorsun.
Hey, neden böyle şaşkın bakıyorsun? Ben de aynı güzel radyo halanım. Ve o da aynı bizim Rolly bu arada.
Simar, yine hayal kurmaya başladın.
Halacığım, ablam birdenbire mavi rengi sevmeye başladı. Daha önce hiç sevmezdi.
Olur canım, olur. Mavi gözlere aşık olunca o zaman sadece senin için gökyüzü mavi olmaz. Tüm dünyan mavi oluverir.
Aa,
Ablama da öyle olmuştur.
ah, kulaklarını kapat.
Alo? Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.